Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı Pehlivanlı mahallesinde bulunan ve ölüm virajı olarak anılan keskin viraj yeniden düzenlendi. Kavşak, Karayolları Genel Müdürlüğü ekiplerince önemli düzenlemelere tabi tutuldu. Yol ışıklı tabelalar, şerit uyarı sistemleri ve bariyerlerle donatıldı. Yaşanan ölümlü kazalardan sonra viraj daha da güvenli hale getirildi. Kavşak her yıl onlarca kaza ve ölüme yol açtığı için bölge halkı tünel yapılmasını istiyor. Yolun artık daha güvenli olması önemli bir adım olsa da tünel projesiyle tehlikenin tamamen kaldırılması hedefleniyor. Vatandaşlar güvenli bir yolculuk geçirebilmek için bu önemli projenin bir an önce hayata geçirilmesini bekliyor.
Yerler şerit şeklinde çizgiler çekilmiş, ışıklı levhalar konulmuş, tabelalar yapılmış. Biraz sonra e, siz de görüyorsunuz. Şu an için problem az da olsa giderilmiş durumda. Bizim Oğuzhan Bey'den tekrar bir talebimiz var. Bu evet güzel bir şey oldu lakin yeterli mi değil. Bu görülen virajın tamamen kaldırılarak veyahut da bir tünel yapılarak kesin çözüme ulaştırılmasını kendisinden rica ediyoruz.